Söylediğinde ciddi misin Mehmet?
Evet. O adam seni sadece arkadaşı olarak görmüyor. Ya bana inanmıyor musun gibi bir halim var. İnanmadın mı Gümüş?
Yok ya, inanmamak değil de. Mehmet kızma ama ben biraz önyargılı ve kıskançça davrandığını düşünüyorum. Çünkü böyle bir şey olması imkansız. Ben bütün gün ona seni anlatıyorum. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlatıyorum. O da bana destek oluyor.
İşte bak sana başka bir yüzünü gösteriyor.
Mehmet.
Sanki umutla zamanının gelmesini bekliyor. Bizim ayrılmamızı, senin ona sığınmanı umuyor. Bak Gümüş, Engin'i daha farklı bir gözle gözlemlersen bana hak vereceksin. Mutlaka kendini ele veriyordur. Ama sen iyi niyetli olduğundan görmüyorsundur.
Körüm ben yani.
Hayır tabii ki canım karım. Sen iyisin. Bu dünyanın kötülüklerinden çok uzaksın.
Tamam. Tamam. Engin dediğin gibi yakından gözlemleyeceğim.
Tamam.
Ama seninle bir anlaşma yapacağız.
Tamam. Olur. Benim dediğim gibi ise en kısa zamanda oradan ayrılacaksın. Kapadokya'ya bile gitmeden.
Değilse, Engin beni sadece iyi bir dostu olarak görüyorsa, bu konu bak sonsuza kadar kapanacak. Tamam mı? Bir daha Engin yüzünden kavga etmeyeceğiz. Ha?
Olur. Tamam.
Tamam.
Çok güzelsin.
Hayır değilim.
Bak. Bir daha sakın duymayayım. Benim karım dünyadaki en güzel kadındır. Tamam mı?
Hmm.
Ne oldu? Neden susuyorsun? Çok yemek yedin, ağırlık çöktü değil mi?
Rukiye'yi düşünüyorum.
Ne oldu? Bir sorun mu oldu?
Bugün bana geldi. Çok dertliydi. Orhan Rukiye'nin istediği bebek odasını almak için geceleri ek iş yapmaya başlamış. Çalışıyormuş.
Ya ciddi olamazsın ya.
Hmm.
<laughs>
Rukiye mobilyadan filan vazgeçtim, ayrıl demiş ama Orhan inat etmiş işte. Mehmet, onlara yardım etsek biraz. Biz mi alsak çocuk odasını acaba? Hı? Ya da annemle konuşsak maaşlarına zam yapsa. Hı?
Olmaz bebeğim. Orhan gururlu biri. Böyle yaparsak rencide olur. O bir aile reisi. Kendi ayakları üzerinde durarak evini geçindirmek istiyor belli ki. Bizim de ona saygı göstermemiz gerek.
Böyle yaşayamaz, yakında hasta olur çocuk.
Sen merak etme. Ben başka bir şeyler ayarlayacağım. Tamam mı canım?
Tamam. Çok teşekkür ederim sana.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni böyle güzel bir yere getirdiğin için.